Evet Metin abi merhaba.
Merhaba.
Abi şimdi sen ısırganı nerede kullanıyorsun? Fındıktaki verim farkı nedir? Bana kısaca bir özetleyebilir misin? Isırgan ve fındıktaki verim için yapman gerekenleri kısaca bir özetleyebilir misin?
Şimdi şöyle biz genellikle Nisan ayında fındık demir para kadar dediğimiz yaprağını tamamen salgıladığı zaman biz ısırgan solüsyonunu uygulamaya başlıyoruz. Yapraktan uygulamasını yapıyoruz. Yapraktan uygulamayı 3 boy yapıyoruz. Yani 15 gün arayla Haziran 15'inde bitirmiş oluyoruz. Bu uygulamadaki en büyük benim gözlemim çiftçi olarak hem azot içeriği hem organik madde içeriği ısırgandaki hem de bizim fındık kurdu, kokarca dediğimiz yani fındığa zararlı olan börtü böcekleri sahadan da uzaklaştırmış oluyor. Bununla ilgili de kimyasal bir ilaç kullanmak durumunda kalmıyoruz. Tamamen bahçede biten ısırganı 15 gün yağmur suyuyla beraber, evet,
Bahçelerimizde olan doğal bitki örtüsü olan ısırganı. Peki bunun solüsyonunu nasıl yapıyoruz Metin Bey?
Nisan yağmur sularıyla yaptığımızda daha iyi oluyor. Çünkü Nisan yağmur sularındaki kalori çok yüksektir. Doğa canlandığı zaman Nisan yağmur sularını biriktiriyoruz.
Azot değeri.
200 litrelik varile yaş ısırganı 50 kilo yaş ısırganı koyuyorum.
200 kiloluk varile 50 kiloluk yaş ısırganı koyuyoruz.
Evet. Yaş ısırganı koyuyorum. Biraz da bunu parçalayarak koyuyorum ki daha hızlı fermante etmesi için. Ve 15 gün sonra tamamen ısırgandaki lifler çürümüş ve suya karışmış hale geliyor.
15 gün.
Evet, 15 gün içinde çürümüş ve suya karışmış hale geliyor.
Hı hı.
Ve ondan sonra da süzerek onu bidonlara alıyoruz ve ondan sonra bahçede yapraktan, daldan uygulamaya başlıyoruz.
Hı hı.
Tabandan da uygulayabiliriz.
Hı hı.
Bu senin şöyle kapsamda tutmayalım bunu. Bunu 3 boyutla geçiştirmeyelim. İstiyorsak, zamanımız varsa 5 boy uygulamasını yapalım. Tamamen doğal bir ilaç.
Sık sık uygulayalım.
Tabii ki 10 günde bir uygulayalım. Ve ciddi anlamda bahçedeki hem verim artışını göreceksin, hem toprağı zehirlememiş olacaksın, hem de kendini zehirlememiş olacaksın.
Aynı zamanda istenmeyen böceklere karşı da bir mücadele aracı.
Aynen böyle. Yani biz şimdi fındık kurdu için, kokarca için, fındık güvesi için ve fındık biti için bir sürü cebimizden ciddi anlamda paralar çıkıyor.
Döviz kaybediyoruz ülke olarak.
Evet, yani ciddi anlamda döviz kaybediyoruz ve toprağı da zehirliyoruz, kendimizi de zehirliyoruz bunları yaparken.
Evet.
İşte doğa bize bunu sunmuş. Ne toprağı zehirliyoruz ne kendimizi zehirliyoruz.
Tamamen doğal yöntemlerle yaptığınız üretimde bir dekardaki aldığınız fındık miktarı nedir?
Şu anda dönümde 450 kilo fındık alıyorum.
450 kilo bir dekarda bir dönümdeki fındık hasılatı. Maliyetiniz nedir? Genel olarak bir maliyet hesaplarsak.
Genel olarak şu andaki maliyetim, hiçbir maliyetimiz yok. Yani <laughs> maliyetimiz doğada.
Maliyetimiz doğada.
Çünkü şu ısırgan parayla satın almıyorum. Suyu da parayla satın almıyorum.
Evet. Solucan gübresi üretiyoruz.
Evet, bu arada da kendim ufak bir tesisim var. Solucan gübresi üretiyorum. Yıllık yaklaşık 35-40 ton üzerinde bir üretimim oluyor.
3 yılda bir kendi bahçemde uygulama yapıyorum. Artanı da komşulara, isteyen arkadaşlara da bunu da veriyoruz.
Metin abi, bizim insanlarımızın ya da gençlerin en çok söylediği şey tarımdan para kazanılamaz. Tarımdan kimse para kazanamaz. Gidelim İstanbul'da, Ankara'da bir yerlerde çalışalım diyorlar. Siz ne diyorsunuz buna?
Esas para tarımda var arkadaşlar. Yani İstanbul'da para yok. Çünkü hem İstanbul'a gidip de büyük şehirlere gidip de hem toprağı bitiriyorsunuz hem kendinizi bitiriyorsunuz. Ben emekli olduğum zaman çünkü benim 10 yıllık daha bir yaşamım yok.
Tabii.
Benim burada olan önemli olan köyümde olmak ve tarımda olan hiçbir şey, hiçbir para hiçbir yerde yok.
Enerji kalmıyor.
Tarım vazgeçilmez bir şey olarak bakalım kesinlikle. Bugün abi bizim fındığımızın fiyatı bugün 50 lira. Abi hiçbir üründe bu para yok şu anda. Bunu kesinlikle böyle baksınlar.
Siz bu hesaba göre 10 dönümden 4,5 ton fındık alıyorsunuz.
Evet.
Fındık şu anda toprak mahsullerinin yaklaşık 53-54 TL.
Aynen öyle.
Yani 10 dönümden elde ettiğiniz fındık 250 bin lira civarında bir rakam yapıyor.
Evet.
Doğru mu?
Abi yılda 250 bin lira kazanacak bir arkadaş çıksın bana desin ki tarım yani çalıştığı fabrikada da o parayı alamaz.
Tarımsal ürün tabii. Mümkün değil.
60 bin lira yıllık alacağı para, 20 bin lira da sigorta parası diyelim 80 bin lira. Kayıba bakar mısın abi? Abi hem psikolojik olarak kayıp var, hem beden olarak kayıp var.
Çok iyi.
Abi hem tabii ki.
Kırsalı kaybediyoruz. Aylık ortalama kazancımız bu hesaba göre yaklaşık 20 bin lira, 25 bin lira bir kazancımız var.
Evet. Evet.
10 dönüm, sadece 10 dönüm alandaki üretilen fındıkla.
Evet.
Ve Metin abinin de maliyet olarak maliyeti sadece solucanlara verdiği hayvansal gübrenin biz kemre deriz.
Aynen.
Büyükbaş hayvan gübresinin verilmesi. Onu kaça alıyorsunuz Metin abi?
Şu anda onu kaça alıyoruz? Bir tır getirtiyoruz biz yıllık.
Hı hı.
Bir tırın bize maliyeti nakliyesiyle beraber maliyeti 7-8 bin lira. Ya 10 bin lira olsa ne olacak?
Evet, 10 bin lira.
10 bin lira diyelim.
Yani toplama hariç maliyetiniz ayda, yılda 10 dönüm için 10 bin TL.
Yıllık 10 bin lira. 10 bin. Evet.
Buyurun. Gerisi sizin cebinize kalıyor, doğaya kalıyor.
Tabii ki cebimize kalıyor, doğaya kalıyor. Yani en büyük...
Tamam. Teşekkür ederiz Metin abicim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.